Merhaba, benim çok önemsediğim bir konu cinsel sağlık, kadın cinsel sağlığı. Benim önemsememin bir artısı daha var. Çiftler arasındaki ilişkiyi de çok etkilediği için. Aslında bundan bir iki yerde kısaca bahsetmiştim. Biraz daha uzun konuşmak istiyorum bunu. Maria Sophocles diye bir kadın. Kendisi jinekolog. Hazzın İlkeleri gibi bir belgeselin çekimine katkıda bulunmuş. Bu konuda makaleleri var ve kadın cinsel sağlığı ve menopoz sonrası cinsellik üzerine aktif çalışan bir jinekolog. TED'de bir sunum yapmış çok kısa süre önce. Oradan başlıyoruz.
And exclaimed, "My vagina has betrayed me."
Odasına giren bir kadın demiş ki vajinam bana ihanet etti. Ve bundan sonra da menopoza başlıyor.
<laughs> Everybody thinks of menopause as hot flashes, but for over half of menopausal women, it's accompanied by sexual issues, things like loss of libido, painful intercourse, even total destruction of a relationship. It's what I call the bedroom gap. The difference
Söylediği şey şu. Herkes menopozu bir ateş basması olarak düşünür sadece. Oysa kadınların yarısından çoğunda cinsel istekte azalma, libido kaybı, ağrılı ilişki durumlar oluyor. Hatta ilişki tamamen ortadan kalkabiliyor. Ben buna yatak odasının boşalması, yatak odası boşluğu diyorum diyor. Köklü böyle hem bedensel nedenleri vardır hem de tarihi cinsiyet rolleri vardır diyor. Bu nedenlerini inceleyelim diyor. Buradaki ağrılı ilişki, disparoni ve libido kaybı pek çok fizyolojik gerekçeyle birlikte geliyor. Bunları çok güzel anlatmış basit grafiklerle. Çok hoşuma gitti. Ben de paylaşmak istedim.
is a combination of the genital effects of menopause and deeply entrenched cultural and historical gender roles.
Bahsettiği şey menopozun bedene etkileri, genital cinsel etkileriyle kültürel ve tarihi cinsiyet rollerinin, kadın böyledir, 40'ından sonra azını teneşir paklar, torununuz olmuş artık, yaşınız başınız gelmiş, böyle giyilir mi, böyle gezilir mi, böyle yapılır mı diyen bu cinsiyet rollerinin, hatta buna ageism deniyor. Yani yavaş yavaş günümüze giren bir kavram, dilimize, sosyal hayata giren bir kavram. Yaşa bağlı ayrımcılık. Yaşlılar böyledir, bunlar böyledir, belki biz de yapıyoruz, Z kuşağı şöyledir diye. Ama bir yatak odası boşluğu olduğunu söylüyor ve bunun temel nedenleriyle ilgileniyoruz şu an.
The ovaries make estrogen less consistently and eventually stop making it altogether. And this loss of estrogen has two huge effects in the vagina. The first is on collagen. Less estrogen means less collagen is made. And the quality of that collagen deteriorates from strong and stretchy to brittle. Ouch.
<laughs>
Burada söylediği şey, östrojen kaybının vajinadaki iki büyük etkisinden biri kolajen sentezinin azalması. Aslında bunu menopoza giren kadınlar bir süre sonra dudakların üzerindeki ince oluklardan ve derilerin hızla incelmesinden, çünkü tüm vücutta kolajen azalıyor aslında östrojen kaybıyla beraber. Çok rahat anlayabilirler. Bu kolajen kaybı olduğunda esnek olması gereken deriniz daha ince, kuru ve yırtılabilir, esnemeyen, yani acıyan bir deriye dönüşüyor. Disparoninin, ağrılı ilişkinin önemli nedenlerinden biri bu diyor.
The second effect of the loss of estrogen in the vagina is on blood vessels. We need blood vessels for lubrication. When I'm examining a patient, I can literally see if she's deficient in estrogen, the deterioration from thick, ridgy, dark pink, elastic, moist tissue to thin, dry, inelastic.
Kanlanmanın bozulması, bu elastik, esnek ve duyarlı bir vajinayı kuru, acıyan, yanan bir vajinaya dönüştürüyor ve bunun sonucunda uyarılmak için de etkili olamıyor. Yani orgazm için uyarılmak ve ıslanmak için de bu kan damarlarına ihtiyacınız var ama bu atlanıyor. Buna da burada da ihtiyacımız var deniyor.
When we're aroused, fluid moves from the blood vessels through the vaginal wall to make lubrication. Without blood vessels, you're not going to get wet no matter how turned on you are. So where does this leave you?
Ve son olarak seksüel uyarılma. Aslında kadında cinsel isteğin olduğunu gösteren en önemli şey ıslanmadır. Seksüel uyarılmanın kan damarları olmadığında ıslanmanın azaldığını söylüyor. Gerçekten de Bartholin bezi denen bu sıvıyı salgılayan bezler de atrofi oluyorlar. İlişki olmazsa hem o östrojen yok hem ilişki olmazsa çok hızlı oluyor. Bu vücut kullanmadığı şeyleri hemen ortadan kaldırıyor. Ve bu kurumuş, ıslaklığı olmayan ve yanan bir vajinaya, ağrıyan bir vajinaya dönüşüyor. Bunun etkisi ne? Erkekte etkisi var mı? Elbette var.
Well, you feel dried up, you can't get wet, your vagina seems to be on fire, and your partner perceives your discomfort, then you feel bad, then your partner feels guilty, and then you feel as if you have wrecked the whole moment.
Tabii ki yani erkek bunu algılıyor. Partneri değişmiş, yüzü kasılıyor, canı yanıyor. Aynı yaştaki partnerin sertleşmeyi sürdürmedeki güçlüğü aslında kader erkeklerde de. Zaten pamuk ipliğine bağlı olan bir ereksiyon çok hızlı bir şekilde çekiliyor rahatsız olduğu için. Kadın da bu sefer hani zaten menopoz sonrasında kadınlık algısı çok ciddi değişiyor. Kadınlarda bununla gerçekten baş etmekte güçlük çekiyorlar. Önemli bir kısmı partnerimi mutlu edemiyorum, onu rahatsız ediyorum, üstüme düşeni yapamıyorum gibi, yine bizim kültürümüzde biliyorsunuz bunu görev gibi algılasa bile görevini yapamıyor gibi algılıyor. Ve Büyük bir suçluluk duygusuyla bunu yaşamaktan kaçınmaya başlıyorlar. Başka kaçınma nedeni ağrılı ilişki Pavlov şartlanması gibi her elinizi dokundurduğunuzda, her ilişki denediğinizde ağrılı ilişki olacaksa artık adamı gördüğünüz zaman kasılmaya başlarsınız. İlişki ihtimali, akşam olma ihtimali, aynı yatakta yatma ihtimali sizi gelecektir, canınız yanacak. Eski bir haz kaynağı değil, bir acı kaynağı.
Mercy sex world. On the other side of the mattress, things are a little different. See, for 25 years, men have had a relatively safe, reliable, available medical option for erectile dysfunction. What was first invented to firm up a floppy penis has now become a global phenomenon to optimize male sexual performance. Now, Viagra did not cause the bedroom gap, but I believe it has widened it.
Diyor ki 25 yıldır erkekler daha nispeten güvenli, haklı da. Onun öncesinde erkekler biraz daha sıkıntılıydılar. Hem ömür daha kısaydı, hem çok daha fazla sigara içiliyordu ve sertleşmeyi sürdürmede güçlük, erken boşalma gibi sorunlar çok büyük bir dertti. Fakat Viagra, Hardis gibi ilaçlar çıktılar. Erkekler çok ciddi avantajlı konuma geçtiler bu olayda. Yani orta yaş üstü erkekler kadınlara göre çok avantajlı oldular. Viagra ereksiyonu, istek çok azalmıyor. Biyoloji değişiyor. Ama erkekte olmaması gereken sertleşme Viagra sayesinde olabildiğinde kadında isteği arttıracak ilacı bulamadık. Erkek gibi ereksiyonla kolaylaşan mekanik bir şey değil kadın. Yani daha hormonal bir şey. Bunu arttırabilecek çok az silahımız var. Bunlar nelerdir?
Here's the good news. Women do have options, but they just don't seem to avail themselves of them. Why? What's the holdup? Well, one problem may be that many doctors don't feel comfortable talking to female patients about menopause and sexual issues because they feel they were never properly trained. And I think this is true. Our medical system is woefully outdated. In fact, one study showed that 2/3 of medical training programs in the US have just
Şimdi burada dediği şey kadınların seçenekleri ama kullanmıyorlar. Neden kullanmıyorlar? Çünkü Amerika'daki tıbbi sistemde bile bununla menopozla ilgili sadece bir tek ders var diyor. Kadınların %75'i menopoz sorunu için doktora başvuruyorlar ama elleri boş geri dönüyorlar. Bu yüzden bunun değişmesi gerekiyor. Hem eğitimin hem bizim bu bakış açısının değişmesi gerekiyor. Şu an dünyada 1.1 milyar kadın menopozda diyor. Korkunç bir rakam. Yani 1.1 milyar. Ve 5 kıtada hani etnik köken, ekonomi, eğitim falan fark etmez. Her yerde yatak odası boşluğu var ve bu evrensel bir şey diyor. Viagra bu açığı genişletiyor. Burada da kadınların bir çıkışı yok diyor.
That study examined the risks of oral estrogen.
And cancer, among other things, not vaginal estrogen. So here's the key point. Estrogen behaves differently depending on where and how it's used. Check it out.
Burada söylediği şey aslında östrojenleri kullanabiliriz ama yüzünüze baktığımda o kanser riski yapmıyor mu falan diyorsunuz. Oysa bu çalışmalar 20 yıl önce yapıldı ve ağızdan kullanılan oral östrojenlerle yapıldı. 1946'dan beri vajinal östrojenler falan kullanılıyor. Bunlarla ilgili kapsamlı araştırmalar var. Özellikle lokal kullanılan, vajinal kullanılan hiçbir kanser etkisi olmadığı saptandı. O ağızdan kullanıldığında artı ve eksileri var. Ama biz östrojen denince hepsini birden çöpe atıyoruz ve çok değerli bir silahı kaybediyoruz diyor. Vajinal östrojen kullanımının etkileri sadece vajinaya ve başka bir şey yok. Ama oral kullanımında artı ve eksileri var.
Vaginal estrogen works genitally, locally, and has positive effects. Systemic estrogen can have positive or potentially negative effects depending on the target tissue.
Pozitif.
Vaginal estrogen has been out since 1946 and studied extensively and is
Vajinal östrojen tamamen lokal çalışırken ve genellikle pozitif etkisi varken kremler, jeller, fitillerle sistemik östrojenin sanıldığı gibi, ki en önemli vurgu bence burada, bunu sürekli vurgulamaya çalışıyorum doktor arkadaşlarıma da danışanlarıma da. Alzheimer'da engelleyici etkisi var. Meme dokusunda olumlu etkisi var. Ciltte olumlu etkisi var. Kemik sağlığında inanılmaz olumlu etkisi var. Yani kemik erimesi östrojen kaybıyla başlar neredeyse. İdrar kesesinin sarkması, vajinal kuruluk, pek çok konuda ciddi olumlu etkileri var. Kalp sağlığı üzerine inanılmaz olumlu etkisi var. Olumsuz etkisi meme kanseri riski ve rahim kanseri riski. Burada da genetik tarama yapılabilir, başka şeyler yapılabilir. Zaten 40'ın üzerindeysen mamografi yıllık yaptırmak zorundasın ve simiri yaptırmak zorundasın her yıl. Bu zaten yaptırman gereken kontrol. Ama östrojeni kestiğin zaman çok ciddi sağlık risklerini arttırıyorsun. Cinsel hayat bitiyor. Eşle çok ciddi bir boşluk oluşuyor. Gerçekten güzel bir tabir, yatak odası boşluğu. Önemli. Bundan sonraki video kısmında da yine merak edenler izleyebilir. Bunları konuşmamız lazım. Bunlar hakkında saklamamamız lazım. Kendi kendimize halletmememiz lazım. Bununla ilgili bakış açımızı, algımızı değiştirmemiz lazım. Seks eğitimine mutlaka önem vermeliyiz. Kadın ve erkeğin her yaşta bununla ilgili danışma alabilmesi gerekiyor. Tıp eğitiminin bu anlamda yenilenmesi gerekiyor. Çünkü menopozdaki, bence andropozdaki erkeklerin de nüfus patlaması var.
Ve biz bunlara hazır değiliz. Bu anlamda inanılmaz bir boşluğu da biz tıpta yaratmış durumdayız. Aslında cinsel olarak aktif kalmak ve östrojenin, erkeklerde de testosteronun depresyona iyi geldiğini biliyoruz. Kaygıya iyi geldiğini biliyoruz. Sağlıklı cinselliğin ve sağlıklı bir partner ilişkisinin kaygı, depresyon, hayat kalitesi anlamında inanılmaz olumlu etkileri olduğunu biliyoruz. Bu anlamda önemli bir konuşma, önemli bir konu. Diyagramları basit diye seçtim. Çok özetlemiş, yani TED'in tüm konuşmalarında olduğu gibi çok güzelleştirmiş, çok anlaşılır hale getirmiş. Kendisine, Bayan Sofokles'e teşekkür ediyorum. Bunu da size ince ince editleyen sevgili Lila'ya tekrar buradan da teşekkür edeyim. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.